Merhaba arkadaşlar, yeni bir bölümümüzde tekrar birlikteyiz. Bu dersimizde atletizmde atmalar dalını inceleyeceğiz. Atmalar dalında gülle atma ve cirit atma branşlarına bu dersimizde değineceğiz. Evet, öncelikle gülle ölçülerine bakacak olursak gülle erkeklerde yedi bin iki yüz altmış gram ağırlığında, kadınlarda ise dört kilogram ağırlığındadır. Taş yerine gülle ilk kez İngilizler tarafından kullanıldı. Gülle bin sekiz yüz doksan altıdan itibaren modern olimpiyat oyunlarında yer almıştır. Gülle atmada sıralama kura ile belirlenir. üç atıştan sonra sporcular en iyi sekiz atış derecelerine göre tersten başlanarak atış sırası yeniden düzenlenir. Yani sekizden fazla sporcu olma durumunda sayı sekize indirilir ve geriye kalan sekiz kişiye üç hak daha verilir ve sporcular atışlarını otuz saniye içerisinde yapmalıdırlar. Evet, gülle atma alanımızı tanıyalım. Çemberin çapına bakacak olursak çemberin çapı iki yüz on üç buçuk santimdir. Görmüş olduğunuz gibi burada çizgilerin uzunluğu yetmiş beşer santimdir. Çarpma tahtası yüz yirmi iki santimdir. Sporcu bu çarpma tahtasının üstüne ayağını basamaz. Üstünden geçebilir fakat teması halinde atışı geçersiz sayılır. Şurada görmüş olduğunuz gibi otuz dört nokta doksan iki derecelik açıyla belirlenmiş olan çizgilerin kalınlığı beş santimdir. Yine bu çizgilere güllenin teması halinde atış geçersiz sayılır. Gülle atma tekniklerine gelecek olursak günümüzde gülle atmada iki tane teknik kullanılmaktadır. Bunlardan bir tanesi geriye kayarak O'Brien tekniği, diğeri de dönerek atış tekniğidir arkadaşlar. O'Brien tekniği, bu atma tekniğinde güç, teknik ve zihinsel hazırlık gerektiren Amerikalı atlet Perry O'Brien'in kendi adıyla anılan tekniği kullanılmaktadır. Burada atlet atış alanına sırtı dönük bir duruşla başlayarak yüz seksen derece bir dönüş yaparak gülleyi daha uzağa atma olanağını bulmuştur. O'Brien tekniğini biz beş evrede inceleyeceğiz. Bu evrelere gelmeden önce bir gülle tutuş tekniğine bakalım. Özellikle okullarda öğrencilerimize kazandırmamız gereken kazanımlardan bir tanesidir. Gülle tutuşu ve hazırlık evresine gelecek olursak, gülle atış elinin parmakları ve parmak boğumları üzerine oturtulur. Birinci resimde görüyorsunuz zaten. Parmaklar birbirine paralel ve biraz ayrık durumdadır. Gülle köprücük kemiği ve boyun arasındaki bölgeye yerleştirilir. Atış kolu dirseği kırk beş derecelik bir açı ile dışa doğru dönüktür. Vücut ağırlığı sağ ayak üstündedir ve sağ diz bükülüdür. Burada da ayak pozisyonlarından bahsediyoruz. Ee, sağ destek ayağı topuğu ile sol ayak ucu aynı doğrultudadır. Ee, topuk ayak ucu konumu. Ee, genellikle e, yapmış olduğumuz çalışmalarda bunlara dikkat etmeliyiz öğrenci gruplarında. Ee, kalça ve ayaklar döndürülür. Ee, T durumuna geliş sağlanır.
E, alttaki resmin ortasında görüyorsunuz zaten. Bu duruştan bahsediyor şu anda. E, baş ve sol kol rahat bir konumdadır. Sağ el dirseği gövdeye dik bir konumdadır burada. Bu evrenin amacı gülleye hızın aktarılmasına başlanması evresidir. Evet, geriye kayma evresi ise ivmelenmenin ve atış için uygun vücut konumunun sağlandığı evredir. Hareket kalçayı düşürmeden ayaklar üzerinde kayarak uygulanır. Savurma bacağının savurma hareketi ile atma çemberine doğru kaydırılır. Bu aşamada itme bacağı da kaydırılır. Omuzların konumu korunmalıdır. Ayak yerleşimine gelecek olursak ikinci resminde zaten görüyorsunuz burada. Ee, sağ ayakla kayma topuktan başlar. Ayak yerleştirme ise ayak tabanı üzerinedir. Sağ destek ayağı çember ortasına yerleştirilir. Ayaklar yerleşiminde sağ destek bacağı biraz öndedir. Sol bacak arkada ve atış çemberine yanal olarak yerleştirilmiştir. Burada zaten görüyorsunuz. Şimdi atış konumuna gelme evresini inceleyeceğiz. Bu evrede amaç gülleye hızın aktarılmasına başlanması evresidir. Geriden almış olduğumuz hızı gülleye aktarmaya başlıyoruz artık bu evrede. Vücut ağırlığı sağ ayak üstündedir ve sağ diz büküktür. Sağ destek ayağı topuğu ile sol ayak ucu aynı doğrultudadır. Topuk ayak ucu yine konumu. Kalça ve ayaklar döndürülür. Baş ve sol kol rahat bir konumdadır. Sağ el dirseği gövdeye dik bir konumdadır. Şimdi atış yani itme evresine gelecek olursak, burada da hız aktarımı ve atış kolu hareketlerini inceleyeceğiz. Gülleye hızın aktarılması evresidir bu evre. Sağ bacak kalça ve gövdenin döndürülmesiyle patlayıcı bir biçimde gerilir. Sol bacak yukarıya doğru gerilirken vücut dengesini sağlar. Gövdenin döndürülmesi eylemi sol kol ve omuz tarafından kesilir. Sağ dirsek atış yönüne doğru yönlendirilir. Vücut ağırlığı sağ bacaktan sol bacağa aktarılır. Atış kolu hareketine yani kolun durumuna gelecek olursak, atış kolu gövde ve bacakların desteği ile yukarı doğru gergin bir biçimde yönlendirilir. Sol kol gövdeye yakındır. Atış el ve parmakları aynı zamanda gülle boyundan ayrıldıktan sonra gülleye yön verme özelliğine de sahiptirler. Başın atış sırasında konumu sol destek ayağının gerisinde kalacak biçimdedir. Evet, son olarak ayak değiştirme evresi. Bu evre atıştan sonra dengenin sağlanması ve faul yapmanın önlenmesi evresi olduğundan oldukça önemlidir. Hemen hemen tüm atma branşlarında bu evre vardır. Bacaklar atıştan sonra çabuk değiştirilir. Sağ ayak bükülüdür. Üst gövde aşağıya doğru alınmıştır. Sol bacak geriye doğru savrulur. Gözler ileriye bakar bu evrede. Amaç sporcunun e, faul yapmasını engellemek.
Evet, bir de dönerek gülle atış tekniği. E, sırtı atış alanına dönük atletin aynı alana doğru dönüş yapmasıyla uyguladığı tekniktir. Sporcunun dönüş yaparak denge sağlamasını ve iyi bir koordinasyon olmasını gerektirdiği için uygulanması kayarak gülle atma tekniğine göre daha zordur. Bu nedenle bu tekniği tercih eden atlet sayısı azdır. Hazırlık evresinin amacı güllenin sıkı bir biçimde tutulması, ön gerilim ile dönüş için hazırlanılmasıdır. Teknik özelliklerine gelecek olursak, gülle köprücük ile boyun arasındaki bölgeye yerleştirilir. Üst gövde öne doğru eğik konumdayken sırt düzdür. Bacaklar omuz genişliğinde açılmıştır. Vücut ağırlığı ayaklar üzerine dağıtılmıştır. Üst gövde atış için yana döndürülür. Dönüş hareketi sağ omuzun atış yönünü gösterdiği konumdan başlar. Dönüş hareketi sola doğru yapılır. Dönüş hareketi ve ayak yerleştirmeye gelecek olursak, bu evrenin amacı ivmelenmenin sağlanması evresidir. Olanaklı bir şekilde sporcunun yüksek düzeyde yatayda hız kazanması, dönüş hareketindeki hızı arttırma, dönüş sırasında denge ve yönlendirme özelliğinin elde edilmesi ve atış hazırlığı için gerekli koşulların yaratılması evresidir. Resimde zaten görüyorsunuz dönüş hareketi ve ayak yerleştirme evresini. Atış hazırlığı, dönüşten çift bacak evresine geçişte dengenin korunması, omuz ve kalça ekseninden dönüşün sağlanması, gülle ivmelenme yolunun uzun tutulması için koşulların sağlanması evresidir. Evet, atış evresine gelecek olursak pozitif ivmelenmenin artırılması amaçlanır. Atışa katılan itme kaslarının zaman olarak koordine edilmesi ve optimal uçuş açısının, bu da kırk iki derece olarak belirlenmiş kaynaklarda. Bu açıyı sporcunun doğru bir şekilde sağlaması lazım. Şurada görüyorsunuz kırk iki derece yaklaşık. Evet, yine ayak değiştirme evresi. Burada da hızın frenlenmesi ve atış takozuna dokunmaların önlenmesi, yani faul yapılmasının engellenmesi için önemli bir evredir. Evet, gülle atma tekniklerini bitirdik arkadaşlar. Evet, cirit atma atletizmin bir atma branşıdır. Amaç atletlerin mızrağa benzer bir aracı kurallar doğrultusunda sınırları belirlenmiş bir alan içerisinde en uzağa fırlatmaktır. İlkel çağlarda insanların avlanma ve savaşma aracı olarak kullandığı mızraklar günümüz cirit branşının ilkel temellerini oluşturmuştur. İlk kez antik çağda Yunan olimpiyatlarındaki pentatlon yarışmalarında kullanılan cirit, modern olimpiyat oyunlarına bin dokuz yüz sekizde dahil olmuştur. Kadınlar bin dokuz yüz otuz ikide dahil olmuşlardır.
Cirit erkeklerde sekiz yüz gram, kadınlarda ise altı yüz gram ağırlığında. Erkeklerde ciritin uzunluğu ortalama iki yüz altmış iki yüz yetmiş santimetre aralığında, kadınlarda ise iki yüz yirmi iki yüz otuz santimetre uzunluğundadır. Cirit koşarak yapılabilen tek atma yarışıdır. Cirit üç kısımdan oluşur. Gövde, kafa ve tutamak. Ucu metal olmayan ciritler kullanılamaz. Tutamak ağırlık merkezinde tutmamızı sağlayan kaymaz bir yüzeyli ve çentiksiz olmalıdır. Gövdenin çapından en fazla sekiz milimetre fazla olmalıdır. dört metre genişliğindeki atma yerinin uzunluğu en az otuz üç buçuk metre, en fazla otuz altı buçuk metredir. Bu mesafenin sonunda sekiz metre yarıçaplı atış çizgisi vardır. Burada görüyorsunuz hızlanma alanı dört metre genişliğinde bu kulvarımız. Atış alanı da yirmi dokuz derecelik bir açıdır. Çizgiler yine beş santim. Yine burada çizgiye temas halinde ya da e, ciritin çizgileri teması halinde atış geçersiz sayılır. Hızlanma alanı yaklaşık olarak otuz kırk metrelik bir alandır. Evet, cirit atma teknikleri. Bu teknikleri incelemeden önce öncelikle bir tutuş ve taşımaya bakalım. Cirit nasıl tutulur? Ciritin üç şekilde tutuşu vardır. Bunlardan birincisi baş parmak ve işaret parmağı tutuşu. İkincisi yani kalem tutar gibi. İkincisi ise baş ve orta parmak tutuşu. Üçüncüsü ise ilk parmak ve ikinci parmak tutuşu. Görüyorsunuz burada. Evet, ciridin taşınması resimde de görmüş olduğunuz gibi cirit başın yanında ve alın yüksekliğinde, ayrıca omuzun üzerinde ve omuza dik gelecek bir şekilde tutulur. Bu durumda cirit ucu ya yeri göstermeli ya da yere paralel elin dış yüzü de dışarıya dönük olmalıdır. E, ciritle yapılan koşuda önemli olan ciridin koşu ritmini engelleyebilecek biçimde taşınması ve beş adım ritmine geçişte ciridin geriye götürülmesi ile atış hareketinin engellenmemesidir. Yaklaşma koşusuna gelecek olursak, yaklaşma koşusunda cirit omuz hizasında taşınır. Cirit ucu baş yüksekliğindedir. Ciridi taşıyan kol öne ve geriye gitmeye olanak vermeyecek sıkılıkta tutulmalıdır. Yaklaşma yani ivmelenme koşusu rahat, ritmik ve denetimli olarak altı on iki adımla yapılmalıdır. altı ve on iki adım arasında yapılmalıdır. Yaklaşma koşusu en uygun hızla yapılırken hız artışı beş adım ritminde sağlanır. Geriye alma tekniklerine gelecek olursak biz üç tane tekniği inceleyeceğiz. Bunlardan En çok bilineni İsveç tekniğidir. bin dokuz yüz on dört yılından beri bilinen bir tekniktir. Baş üzerinde tutulan cirit aynı doğrultuda geriye götürülür. Fin tekniği ise bin dokuz yüz yirmi yedi yılından beri bilinen bir tekniktir. Cirite kavis yaptırılarak önce öne aşağıya sonra da arkaya yukarıya kaldırılır. Rus tekniği ise baş yüksekliğindeki ciritin önce yukarıya kaldırılarak atış kolu iyice gerilmesidir. Daha sonra gergin atış kolu ile cirit yukarıdan kavis yaptırılarak geriye doğru götürülüyor. Rus tekniği ile Fin tekniğinin arasındaki fark budur. Fin tekniği aşağıya doğru kavis yaptırılarak geriye götürme. Rus tekniğinde tam tersi yukarıya doğru götürülerek e, cirit geriye doğru alınır kavisli bir şekilde. Evet, beş adım ritmi ve geriye alma evresi. Bu evrede ciriti geriye alma sol ayak öne konulunca başlar. Sol omuz atış yönündedir ve sol kolda öne doğru dengeyi sağlar. Atış kolu birinci ve ikinci adım sırasında geriye alınır. Atış kolu geri çekme sırasında omuz yüksekliğinde ya da omuzdan yukarıdadır. Ciritin ucu baş hizasındadır. beş adım ritmi çapraza girme ise çapraz adım etkin bir biçimde sol ayak tabanından yere yakın bir hareket ile başlar. Sağ diz öne savrulur. Vücut ciritle birlikte geride bir konumdadır. Sol omuz ve başın yönü atışı yönlendirir. Atış kolu ve omuzu bir doğrultudadır. Çapraz adımlar atış adımından daha uzundur. Atış evresi üç bölümde inceleyeceğiz. Öncelikle geçiş evresine bakalım. Hız bu evrede bacaklardan gövdeye aktarılır. Sağ ayak yere yakın bir konumda atış yönüyle dar açı yapacak bir konumdadır. Bacaklar gövdenin önündedir. Omuzlar ve kalça cirite paraleldir. Sağ diz ve kalçadan ileriye doğru etkin bir itekleme yapılır. Atış kolunun geriye çekilmesi sürdürülür. İkinci evremiz yani atış evresi, yani dayanma konumu. Hız bu evrede gövdeden omuza ve kola aktarılır. Sol ayak ile yere etkili ve sabit bir biçimde basılır. Sol yan sabit bir konumdadır. Gövdeden yukarıya doğru doğrulurken sol bacak üzerine e, gövde döndürülür. Vücut yay gibi gerilmiş bir konumdadır. Atış kolu omuzu öne getirilir. Atış kolu dirseği avuç içiyle birlikte içe doğru döndürülür. Evet, üçüncü evre atış evresi, yani kol çekişi. Atış kolu dirseği öne doğru çekilir ve baş üzerinden yukarıya doğru yönlendirilir. Gövde öne doğru yüklenir. Atış kolu dirseği çabucak döndürülür. Vücudun sol yanı sol ayak üzerinden sabitlenirken bükülü olan atış kolu dirseği de gövdeye yakındır. Sağ ayak ciritin elden çıkarılışı sırasında yerle temastadır.
Bu evreyi iki bölümde inceliyoruz. Bir de e, sağ ayak, yani ayak konumlarına bir bakalım. E, sağ ayak ciritin arkadan çekilişine destek olmak için e, dışa doğru döndürülür. Gövde hafifçe sola doğru yatırılırken sağ omuz sol bacak ile dik bir düzlemde harekete katılır. İkinci ve üçüncü resimde görmüş olduğunuz gibi e, burada. Atış kolu bu dikliği olanaklı düzeyde sürdürecek biçimde çekilir. Evet, ayak değiştirme evresi ee, yine sporcunun faul yapmasını engellemek için e, gerekli bir e, evredir. İleriye doğru vücut eyleminin ve faulün önlenmesi evresidir. Atış sonrasında ayaklar çabucak değiştirilir. Sağ ayak öne getirilir. Üst gövde konumu aşağıya düşürülür. Sol ayak yerden kaldırılır. Destek bacağı ile faul çizgisi arası bir buçuk iki metre olmalıdır. Evet arkadaşlar, gülle atma ve cirit atma dersimizi işledik. Önümüzdeki dersimizde disk atma ve çekiç atma branşlarına değineceğiz. Yürüyüş branşını ve çoklu branşları anlatıp atletizm konusunu bitireceğiz arkadaşlar. Şimdiden başarılar dilerim. Kolay gelsin çalışmalarınıza.